Küçükken yaşadığımız problemler, travmalarla uğraşıyoruz hep, biliyorsunuz hepimiz. Onların bizim hayatımızda büyük sorunlara yol açan temel tohumlar gibi, yazılımlar gibi olduğunu söylüyoruz. İnsan ancak yaratımda sahip olduğumuz yüksek ve kutsal, ulvi, tanrısal nitelikleri anlayabilmek için bunun tersini denemeye ihtiyacımız var. Yani şunu bilin ki kimse size bir şey yapmıyor. Sizin istemediğiniz hiçbir şey yapmıyor derken işte kastettiğimiz bu. Ama bir uyanış zamanının gelmesi lazım. Uyanışın olması için de işte şimdi söylediğim şeyler çok önemli bir farkındalık yaratıyor. Evet sevgili dostlar, bu böyle bir sürpriz yayın oldu. Çarşamba akşamını karşılamak için çarşamba akşamında yapamadım canlı yayın. Ee, güzel ve önemli bir konu var. Ondan bahsedeceğim size. Bir açık alandayım şimdi. Umarım ses güzel geliyordur. Kulaklık kullanıyorum. Şimdi e, küçükken yaşadığımız problemler, travmalarla e, uğraşıyoruz hep, biliyorsunuz hepimiz. Onların bizim hayatımızda büyük e, sorunlara yol açan e, temel e, tohumlar gibi, yazılımlar gibi olduğunu söylüyoruz. Ama biliyorsunuz ki her şey zıttıyla, tersiyle öğreniliyor. Ve insan ancak e, gerçekte sahip olduğu, yaratımda sahip olduğumuz yüksek ve kutsal, ulvi, tanrısal nitelikleri anlayabilmek için bunun tersini denemeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla ruhumuz bunları görmek istiyor, bunları yaşamak istiyor. Ee, ve <clears throat> e, ruhumuz nelerle e, şeydi, e, nelere sahipti? Güzelliğe bir, güce iki, yarat- yaratıcılığa üç, sevgiye dört, e, zenginliğe beş, değil mi? Ve güzelliğe sahip. Yani benim şimdilik bildiğim bunlar. Bunları ortaya çıkarmak için, ruhun bunları ortaya çıkartabilmesi için karşıtlarını kendisine yaşatabilmesi lazım. Yani şunu bilin ki kimse size bir şey yapmıyor, sizin istemediğiniz hiçbir şey yapmıyor derken işte kastettiğimiz bu. Karşıtlarını yaşatması için de bunu size yaşatacak kişilere ihtiyacınız var. Değil mi? Yani Güzelliğin karşıtında eğer güzelliğinizi daha çok fark etmek istiyorsunuz, çirkinliğe ihtiyacınız var demektir. Gücünüzü daha çok fark etmek istiyorsanız, acizlik, size aciz olduğunuzu empoze eden bir birilerine ihtiyacınız vardır. Çevrenizde anne babalarınıza. Ve zenginliğinizi fark etmek için de hayır sen zengin değilsin, sen fakirsin, biz fakiriz diye sürekli bunu konuşan, bunu sana empoze eden kişilere ihtiyacın vardır. Ve bilgeliğini ve bilgini hatırlamak için de cahil olduğunu, olduğunu sana hatırlatan, bunu empoze etmeye çalışan, bunu vurgulayan e, anne babaya ihtiyacın vardır. Yani sen bilemezsin, anlayamazsın, biz bilmeyiz, bilmiyorum ki, anlamadım, anlayamıyorum vesaire diyen e, anne babalara, ailene ihtiyaç vardır. Sonra ne kalıyor? Bilgelik, güzellik, güç, sevgi. Sevgiyi tam olarak hissedebilmen ve anlayabilmen için karşıtına ihtiyacın var. Çünkü sevgi zaten bizde mevcut. Ama bilemiyoruz ki bizde ne mevcut. O zaman karşısını denememiz lazım, yani sevgisizliği. O zaman bize sevgi göstermeyecek e, anne babayı kendi hayatımıza çekiyoruz. Şimdi belli bir yaşa kadar bu küçüklükte yaşadığımız bu ters akımların diyelim, oluş bizde oluşturduğu enerjiler, bizde oluşturduğu inançlar ve duyguların bizi sürüklediği yerlere gidiyoruz bir süre sonra. Ama bir uyanış zamanının gelmesi lazım. Uyanışın olması için de işte şimdi söylediğim şeyler çok önemli bir farkındalık yaratıyor. Yani bunu bizim ruhumuzun hayatımıza çektiğini fark etmek. Ruhumuzun bütün bunları hayatımıza çeken, oluşmasını, olmasını isteyen varlığın, e, büyük merkezin, genel merkez, ruha ben genel merkez diyorum bazen. Bu oluşturuyor, o istiyor, o düzenliyor. Ruhunuzla uyum içinde olmak demek, hmm, demek ki ben gerçekte ne kadar zengin olduğumu anlamak için e, kendimi fakirliğin içinde buldum. Gerçekte ne kadar güçlü olduğumu anlamak için kendimi acizlik ortamında buldum. Gerçekten ne kadar güzel olduğumu anlamak için çirkinliğin, pisliğin, karmaşanın içinde buldum.
Ve ne kadar bilgili, bilge biri olduğumu anlamak için de kendimi cehaletin ortasında buldum diyebildiğin zaman en azından bu bilgiyi teorik olarak düşündüğün ve aklına koyduğun zaman o zaman ne oluyor? Kendi seçimlerinle barışmış oluyorsun. İşte bugünkü, yani şu andaki canlı yayının bam teli bu. Kendi seçimlerinle barışık olmak. Ruhunun seçimleriyle barışık olmak. Eğer ruhunun seçimleriyle barışıksan dışarıda kavga edecek hiçbir şeyin kalmaz. Ne hiçbir şey kalır ne de hiçbir kişi kalır. Hiç kimseyle kavga edemezsin. Çünkü onları hayatına sen karşıtları denemek için, asıllarını anlamak için hayatına çekiyorsun. Ben hep şu örneği veririm. Ben bir fotoğrafçının yanında çalışmıştım gençliğimde. O zamanki fotoğraf şeyleri üç tane e, şey vardı böyle e, ne derler sıvı vardı kimyasal. Bir tanesi suydu fikse eden. Bir tanesi e, önce siyahı beyaz, beyazı siyah gösteriyor. Ters. Zaten filme baktığın zaman filmdeki beyaz yerlerin siyah olduğunu görüyorsun. Önce bu şekilde sana veriyor. Sonra ikinci e, şeye geçtiğin zaman ikinci suyun e, içinde bulunduğu e, şeye, diyelim ki kaba alıp e, çatalın ucunda tutturuyorsun fotoğrafı. Oraya koyuyorsun. Sonra tuhaf bir şekilde siyahlar beyaz, beyazlar siyah oluyor. O zaman fotoğraf netleşiyor. Ha diyorsun, şimdi anladım. Öbür türlü hiçbir anlamı olmayan bir şey. Yani siyahlar beyazlar, beyaz, beyazlar siyah olduğunda aslında onun da bir anlamı var da. Çünkü daha sonra biliyorsun ki terse dönecek iş. Yani sevgisizlik sevgiye, güçsüzlük güce dönüşecek. O zaman biliyorsun. Şimdiden bunu bilebilirsin işte. Bir fotoğrafçı nasıl biliyorsa bunun sonra e, as, aslına döneceğini, sen de hayatın fotoğrafını çeken biri olarak, bilge biri olarak, bu bilgiyi duymuş biri olarak aslına döneceğini ve aslına rücu etmek için mutlaka tersine ihtiyacın olduğunu bil, bileceksin. Ve o zaman ne olacak? Sen tekrar Tanrı'ya dua etsen, desen ki Allah'ım hani ben bu hayat bana şey geldi, bu adaletsiz bir hayat, ben bu hayatı istemiyorum derim, diyelim. Ruhunun seçiminin farkında değilsin ki birçok insan öyle diyor. Allah'a sitem ediyor, herkese kızıyor. Allah'a e, sitem edin dışında öfkeleniyor, ona kin duyuyor, ona kızıyor, kendine kızıyor. Kötü bir insan olduğunu zannetmeye başlıyor falan.
Diyelim ki Allah senin duanı kabul etti. Seni geri götürdü. Merkez ruhsal odaya gittin. Sonra biraz inceleme yaptın. Allah sana sordu. E şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? E şimdi aynı şeyi seçerim diyorsun. Aynı şeyi seçmek istiyorum. Yani tersini seçmek istiyorum. Çünkü benim ihtiyacım olan şeyin ne olduğunu biliyorum. Neye ihtiyacım var? Tersine. Bu ihtiyacı biliyorsun, enkarne olduğun zaman unutuyorsun. Onun üstü örtülüyor. Ruhun seçimlerinin üstü örtülüyor. İşte ben diyorum ki seçimlerinin seçimlerinle barışmak. Yani bu videonun başlığı seçimlerinle barışmak olsun. Kendi ruhsal seçimlerinle barışmak. Bazısı buna kaderinle barış, barışmak diyor. Kaderinle barışmak şöyle yanlış. Kaderini birisi yazıyor sen istemeden. Sen de çarnı açar. Yani çaresizce. E ne yapalım? E bana böyle yazılmış, ben bunu kabul edeyim. Yani bunu ben böyle olmasını istemiyordum ama kabul edeyim gibi algılanıyor. Öyle değil. Ben onun yerine seçimlerinle barışmak sözünü kullanmayı seçerim. Çünkü bakın, bunu anlayan kişiler bu sefer bu negatif gibi gözüken zorlukları avantaj olarak kullanıyorlar. Hani bir şeye yüksel, zıplamak için yükseğe, yay, yaya bastırdığınız zaman yay ne kadar aşağı doğru iner ve gerilirse seni oraya kadar o kadar yukarı taşır ya. Aynı onun gibi. Ne kadar çok aşağı inersen o kadar çok yukarı fırlarsın. Ama bu otomatik olmaz. Eğer sen seçimlerini fark etmeyip de hala kaderine kızar, küser, etrafındakilere küsersen, çevrendekileri suçlarsan, ananı, babanı, işte e, amcanı, dedeni, seni sevmeyen, sana kötülük yapan, seni görmeyen, mesela benim en önemli şeyim görülmemekti. Varlığımın gerçek anlamda kimse farkında değildi. Ve ben hep yalnız e, büyümek zorunda kaldım. Yani şey olarak değil, e, çevremde insanlar vardı ama onlar beni psikolojik olarak görmüyorlardı. Bu bana ne sağladı? Başkalarının onayını ya da kabullenişlerine ihtiyaç duymadan özgür olmamı, özgürce düşünmemi sağladı. Sağlamış.
Ama bundan baştan bilinçli düzeyde memnun muydum? Hayır. Yani bilinçli aklımız, kişiliğimiz vah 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 derken ruhumuz ne der? Oh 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 der. Ya bilinçli aklımız vah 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 derken ruhumuzun bilgeliği oh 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 der. Güzel der. Onun için e, iyi savaşa, savaşacak askerleri, bordo berelileri mesela, özel kuvvetleri çok üstün dereceli zorluklarla bezenmiş bir eğitimden geçirirler. Bak, üstün dereceli zorluklarla bezenmiş bir eğitimden geçirirler. Sıradan askerleri öyle değildir. Sıradan askerlerin çok üstün eğitimlere ihtiyacı yoktur. Ve onlar çok üstün başarılar ve dolayısıyla çok üstün zevkler elde edemezler. Çok üstün zevkler elde edemezler. Çok üstün başarılar elde edemezler. Adlarını tarihe yazdıramazlar. Bir kahraman olamaz onlar. Onlar sıradan kalırlar. Çünkü aldıkları eğitim sıradandır. Olağanüstü eğitimlerden geçenler sıra dışı işler başarırlar. Onlar sıra dışı kişiler olurlar. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar vahim gibi gözüküyorsa aslında durum o kadar da harikadır. Gerçekte öyledir. Ama dünyevi kimliğiniz nereye takılır kalır? Görünene takılır kalır. Şu andaki duruma takılır kalır. Bedene takılır. Şimdiki kimliğine takılır. Ruhunun gücünün farkında değildir. Onu bilemez. Evet. İşte bu. Arkadaşlar. Evet. Böylece bu yayını böyle açık havada e, bu şekilde yaptım. Bu da yaz havasına uygun olsun. Müthiş bir sıcak var. Ancak bu saatte dışarı çıkıp bu güzel bahçenin bir kenarında böyle bir e, yayın yapma <coughs> imkan oldu. Gündüz vakti şuradan şuraya elli metre bile zor yürüdüm. <coughs> Güneş o kadar çok sertti. Herkese e, iyi günler diliyorum. Bu söylediklerim üzerinde düşünmenizi istiyorum. Daha sonra bunu bunlar üzerine daha detaylı şeyler yapacağız, görüşmeler yaparız. İyi günler diliyorum.